Günümüzdeki e, en büyük yanlışlardan bir tanesi. Buna yanlış diyorum. Çünkü nişanlılık dönemi çiftlerin, e, adayların, gelin ve damat adayının e, birbirlerini tanıdığı bir süreçtir. Bu bir tanışma, kaynaşma sürecidir. E, ben bununla evlenebilir miyim? Yani e, aslında ilk değerlendirme, ilk intiba tamam. Bu kişi <clears throat> evlenilecek bir e, eş adayına benziyor ama biraz daha yakından tanıma adına bunun adını koruz ve nişanlılık dönemini başlatırız. Nişanlılık dönemi evlilik değildir. Altını tekrar çiziyorum. Nişanlı çiftler evli değildirler. Bunu hepimiz de biliyoruz. Hepimiz biliyoruz bilmesine rağmen hepimiz veya çoğu kardeşlerimiz bu konuda hocam nişanlılık döneminde gençler daha rahat konuşsun, görüşsün, hemen biz bir nikah yaptıralım. Ben şunu diyorum o zaman bu kardeşlerimize. Madem e, bunların artık siz kararı verdiniz. Her yönüyle bunlar artık evlensin diye düşündünüz. O zaman neden resmi nikah yaptırmıyorsunuz? Yani madem bunlar karı koca olacaklar, o zaman resmi nikah yapmaktan niye çekiniyorsunuz? Ama hocam daha o kadar boyuta da ulaşmadık. O zaman dini nikahı niye küçümsüyorsun? Buna ne hakkın, ne yetkin var senin? Yani dini nikah olunca e, o nikah olmuyor mu? Bu e, az önce nikahını kıydığımız, nikah, dini nikahını kıydığımız gelin damat akşam kendi evlerine gidebilirler mi aslında? E, karı kocalar artık bunlar. Ama ilk müdahale edecek kızın annesi babası olacak. Ha, daha durun, bir düğün olmadı. Ev, everdin ama. Evlenmesine onay verdin. Evlenin siz dediniz. Nikahınızı kıydınız. E, nikahlarını kıydınız ve şahit oldunuz. O zaman bakın bir de işin şu problemleri de var Enes Hocam. Çiftlerden birisi öldü. Ölümün ne zaman geleceği belli değil. Bunun garantisi mi var? Nikahı kıydılar. iki üç gün sonra vefat etti taraflardan bir tanesi. Karı koca birbirlerine mirasçıdırlar değil mi? Ama hocam daha resmi nikah yapmadık. O beni ilgilendirmiyor. Bunlar karı koca mı değil mi? Nikahı kıydıysak bunlar karı kocadır. Ve birbirlerine mirasçıdırlar. O delikanlı ölse, e, o delikanlının annesi babası mirasından o nişanlı gelin hanıma verecekler mi? Ama siz daha nişanlısınız, bir durun ya. Nişanlılar mı evliler mi? Karar verin. Evliler. Bunlar artık nikahlandılar, evlendiler. O yüzden nişanlılık döneminde düğün henüz böyle düğün yaklaşmıştır, bir iki gün kalmıştır, tamam anlarım. Ee, veya resmi nikah yapmışsınızdır düğünden önce, peşine de dini nikah yaparsınız, anlarım. Ama Böyle nişan olmuş, ne zaman düğün olacağı belli değil. üç aydan beş aydan önce hemen nikah kıydırıyorlar gençler. Daha sonra anlaşamayınca kız diyor ki ben bu adamla evlenmeyeceğim. Evlenmeyince işte yüzüğü atıyor, çıkıyor, gidiyor. Yüzüğü atmakla nikah bitti mi? Yok. Nikah devam ediyor. Adam da delikanlı da bu sefer diyor ki madem sen beni bırakıp gittin ben de seni boşamıyorum. Hadi git kimle evleniyorsan evlen. Bu şekilde e, nikah bağını bitirmeden başkasıyla evlenen pek çok kardeşimiz var. O nişanı atmakla bu işin bittiğini düşünen. Dolayısıyla bu yanlışa girmeyin lütfen. Ee, eğer illa evlenecek iseler bu kardeşlerimiz resmi nikahlarını yapsınlar. Ondan sonra gitsinler dini nikahlarını yapsınlar. Ee, çünkü akabinde ciddi ciddi problemler, yani bizzat yaşadığımız için bu problemleri her gün buna dair belki pek çok meseleyle karşılaştığımız için niye hocam burada bu kadar durdu diyecekler, o kadar önemli mi bu konu diyecekler ama aradan yıllar geçmiş, çoluk çocuk sahibi olmuş ama hala ilk o nişanlıyken kıydığı nikahı bozmadan sonradan başka bir evliliğe girişen o kadar çift var ki. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Yani e, bu, bu, bu ciddi bir tehlike. Buna dikkat etmek lazım.